Merhaba arkadaşlar, bugün size Tubemote'u tanıtacağım. Ee, okunuşu tam böyle olmayabilir ama yazılışı tubemote nokta com. Evet, bu ne işimize yarıyor peki? Bu bir nevi web T V kurmaya yarıyor. Yani videolarınızı siz seçiyorsunuz sosyal paylaşım siteleri aracılığıyla. Mesela Facebook'tan seçiyorsunuz, YouTube'dan, Videomi, e, izlesene nokta com'dan oradan seçiyorsunuz. Bu sürekli yayınlıyor bunu. Mesela bir örnek vermek gerekirse ben demin yaptım. Mesela bakın burada benim bana ait olan bir YouTube videosunu yayınlıyor. Ee, siz de bunu panelden seçebiliyorsunuz. Evet, hemen bir kısaca anlatayım neler, nasıl giriş yapıyoruz, nasıl kaydoluyoruz diye. Evet, sitesi burası. Ayrıyetten de, e, şeyden de destekliyor. Telefondan da destekliyor. Android telefonlardan, iPhone'larda da destekliyormuş. E, bu servis tamamıyla ücretsiz. İlk başta kayıt oluyoruz arkadaşlar. Basit bir, e, nick yazıyoruz. Atıyorum ben forum linkimi yazıyorum. Şifrenizi yazıyorsunuz. Mail adresinizi. Mail adresinize, e, bir link geliyor. Bunu onaylıyorsunuz veya onaylamayın, fark etmiyor. Ama onaylamakta fayda var. Evet, ben giriş yapayım ben kendi şeylerimle. Evet. Şu an giriş yaptım arkadaşlar. Ben şurada bir tane player oluşmuştum. Bunu hemen sileyim. Sistem biraz yani yavaş gibi geliyor ya da internet hızından dolayı da olabilir. Evet. İlk başta böyle bir sayfa geliyor. Buradan videolarınızı seçip aratabiliyorsunuz. Mesela örnek vermek gerekirse buradan kendi YouTube kanalınıza girip videolarınızı seçebilirsiniz. Kısaca ben bir tanıtayım, sonra ayrıntılı geçeceğiz. Ee, buradan playlistlere bakıyorsunuz. Şu an bizde yok. Oluşturacağız. Ayarlar bölümü var. Ayarlar bölümünde böyle yaparsanız, ben bu tarz kullanıyorum. Bu off, yani kapalı pozisyonda olması lazım. Eğer bu kap on boss, e, açık pozisyonda olursa üyelerin giriş yapması gerekiyor. Buradan YouTube hesaplarınızı bağlayabiliyorsunuz. YouTube, Facebook, Twitter. Evet, buradaki şeyler de var. Sosyal paylaşım butonlarını açıp kapalı. Bunlar sizin tamamınıza, sizin isteğinize bağlı bir şey. Ben bu, bu şekilde kullanıyorum. Hemen ben YouTube'dan videomu seçeyim. Zaten şu an önceden seçtiğim kayıtlı. Evet, hemen yazıyorum. YouTube adresimden player deneme olsun. Evet, bunu ekledik. Evet, videolarınızı bu şekilde ekleyebiliyorsunuz.
Ve ben WordPress kurulum ikiyi de ekliyorum. Evet, şu an ikisi eklendi. Ee, isterseniz anında yayınlatabiliyorsunuz. Buradan bakın. Veya bir kanal yazdınız diyelim. Kanaldaki bütün videoları tekrar ses ayarlarını yapıp otomatik olarak yayını tekrar yayınlatabiliyorsunuz. Evet, ben bunu yaptıktan sonra buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Özellikleri var. Evet, hemen player listemize girelim. Evet, bakın. üç tane video eklemişiz. Bir tanesini iki kere. Ve şu an başlatalım hemen. Eğer bunu yaparsanız daha iyi olur. Sürekli tekrar eder. Bakalım olmuş mu? Zaten burada da ekranda gözüküyor. Evet, bağlanıyor. Evet. Başarılı bir şekilde oluşmuş. Buradan embed kodunu alıp web sitenize yayınlayabilirsiniz. Ben hemen bakın arkadaşlar, e, T V subdomainini açarak bir tane bir sisteme kurdum bunu. E, tweet atabilirsiniz, beğenebilirsiniz sosyal paylaşım butonlarını. Ayrıyetten bunlara ek olarak da YouTube'daki reklamlar da çıkıyor. Bu bir nevi sizin bazıları için kar olabilir, bazıları için zarar yani. Şu an benim için bu bir avantaj. E, YouTube reklamlarıma da tıklanır yani belki istenirse. Evet arkadaşlar, sistem bu kadar basit. Buradan bakın, Facebook'tan da videolarınızı seçebiliyorsunuz. Sadece müzik yapabiliyorsunuz buradan. Ekleyebiliyorsunuz. Hemen bir tane daha video. Mesela ilk bu geldi. Bunu hemen seçebiliriz. Yayına direkt bunu alıyoruz. Ve buradaki tüm videoları şey yapacaktır. Tabi bu internet hızınıza bağlı olarak yavaşlık, hızlılık gösterebilir. Şu an devre dışı kaldı yayın. Hala yüklendiği için boşalttı. Bunu da şeyimize yükleyelim. Player'ımıza. Hatta bunda e, bir özellik daha var. Yayınlan, yayınlanmasını istediğiniz saati siz de seçebiliyorsunuz. Players'lardan, yani bir birkaç tane olduğu zaman burada. Ya dediğim gibi ücretsiz olduğu için bazı, yani çok kullanışlı değil ama yani işimizi görür. Bakın mesela silindi demek ki player. Hemen bir tane daha oluşturalım. Yani bazen görmüyor ama yapacak bir şey yok. Bedava olduğu için.
Yayın kalitesini otomatik yapalım burada. Veya iki yüz kırk yapalım da çabuk yüklensin. Evet, şu an yayına geçti. Ses kısık olarak çıkıyor burada. Bunu isterseniz açabilirsiniz. Tabii bu, e, şey olmasın yani. Boyut küçük olabilir. Buradan yükseltebiliyorsunuz bunu yani. dört yüze iki yüz şu an. iki yüz elli pardon. dört yüze iki yüz elli. Bunu daha da, e, arttırabilir. Tam sayfa falan yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte sistem bu kadar basit. Pek bir zor bir yanı yok. Yani iş görür vaziyette. Kolay gelsin hepinize. Teşekkürler.